Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle on üç Temmuz iki bin yirmi on numarada yapmış olduğum hazır kolonlarımı paylaşacağım. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere son videomuzda on üç Temmuz iki bin yirmi on numarada çıkması muhtemel sayıları söylemiştik. Bu sayılara yoğunlaşmanızı sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sizlere iki çeşit tahmin vermiştik. Bir tahminimiz son üç haftadır veya daha fazladır çıkmayan sayılar. Ben yine bu sayılardan birçoğunun geleceğini düşünüyorum. Sizlere kolonlarımı yaparken de bu sayılardan toplamda on beş kolon hazırladım. Ama altı Temmuz'daki çıkan sonuçlar bizleri yanıltmıştı. altı Temmuz'da son iki haftadan yaklaşık on beş sayı tekrar etti. O yüzden size bir önceki videoda demiştim ki son iki haftaya da yine dikkat edelim. Son iki haftada çıkan sayılara da yine bir bakın. Bu sayılardan da kolonlar yapın demiştik. Ben de yine bu sayılardan da toplamda beş kolon oluşturdum. Bugün sizlere toplamda yirmi kolon hazırlamış olduğum yirmi kolonu göstereceğim. Sizler de kolonlarımın aynısını oynayabilirsiniz ya da değiştirip oynayabilirsiniz. Kolon oluşturmak şans işi arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Bu son iki haftaya dikkat dediğim sayılardan daha ziyade daha çok bu son üç haftadır çıkmayan sayılara daha çok yoğunlaşırsanız bence daha iyi neticeler elde edersiniz diye düşünüyorum. Yine de çok fazla bu haftaya yüklenmeyelim. Ben size daha fazla oynayın diyeceğim bir hafta gelecek.
O zaman daha fazla yüklenirsiniz. Benim size tavsiyem bu şekilde. Şimdi kolonlarımızı sizlere göstermeye başlayalım. on üç Temmuz iki bin yirmi on numarada hazırlamış olduğum kolonlar. Birinci kolonum dokuz, on sekiz, yirmi üç, yirmi yedi, otuz, kırk dört, kırk yedi, elli dokuz, altmış beş ve yetmiş üç. İkinci kolonum dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz, kırk üç, kırk yedi, elli dört, elli dokuz, altmış dört ve yetmiş üç. Üçüncü kolonum üç, altı, on iki, on beş, yirmi altı, otuz dört, kırk bir, elli, elli beş ve altmış sekiz. Dördüncü kolonum bir, beş, on bir, yirmi, yirmi beş, otuz bir, otuz sekiz, kırk, elli yedi ve altmış üç. Beşinci kolonum sekiz, on üç, on yedi, yirmi dört, otuz beş, kırk yedi, elli altı, elli dokuz, altmış beş ve yetmiş üç. Altıncı kolonum üç, beş, on dört, yirmi yedi, otuz beş, kırk bir, elli, elli dört, elli dokuz, altmış beş. Yedinci kolonum bir, sekiz, on altı, yirmi beş, otuz, otuz sekiz, kırk dört, elli beş, elli yedi ve altmış dört. Sekizinci kolonum altı, dokuz, on üç, on sekiz, yirmi altı, otuz, elli dört, altmış bir, altmış sekiz ve yetmiş üç. Dokuzuncu kolonum üç, dokuz, on bir, on yedi, yirmi yedi, otuz beş, kırk bir, kırk dört, elli dokuz ve altmış dört. Onuncu kolonum altı, sekiz, on iki, yirmi üç, otuz, kırk üç, elli dört, altmış, altmış sekiz ve yetmiş üç. On birinci kolonum bir, üç, on dört, yirmi, yirmi dört, otuz bir, otuz sekiz, kırk, kırk yedi ve elli dokuz.
on ikinci kolonum beş, dokuz, yirmi yedi, otuz, otuz beş, otuz sekiz, kırk dört, elli, altmış dört ve altmış sekiz. on üçüncü kolonum üç, sekiz, on iki, on sekiz, yirmi üç, otuz beş, kırk üç, kırk yedi, elli dört ve altmış. on dördüncü kolonum dokuz, on dört, yirmi, yirmi altı, otuz beş, kırk bir, kırk yedi, elli, elli dokuz ve altmış üç. on beşinci kolonum on sekiz, yirmi beş, yirmi yedi, otuz bir, otuz sekiz, kırk üç, elli dört, elli yedi, altmış ve altmış beş. İlk göstermiş olduğum on beş kolon size dediğim gibi en az üç hafta veya daha fazla haftadır çıkmayan sayılardan yapmış olduğum kolondu. Şimdi de son iki haftada çıkmış sayılardan yapmış olduğum beş tane kolonum var. Onları sizlere göstereceğim. on altıncı kolonum iki, on, yirmi sekiz, otuz iki, otuz dokuz, kırk altı, elli üç, altmış dokuz, yetmiş bir ve yetmiş yedi. on yedinci kolonum yedi, on altı, yirmi iki, otuz üç, otuz altı, kırk sekiz, elli sekiz, altmış yedi, yetmiş ve yetmiş dokuz. on sekizinci kolonum iki, dört, on, on dokuz, yirmi iki, otuz yedi, kırk dokuz, altmış iki, yetmiş dört ve yetmiş altı. on dokuzuncu kolonum yedi, on dokuz, yirmi sekiz, otuz dokuz, kırk iki, elli bir, altmış iki, yetmiş iki, yetmiş sekiz ve seksen. yirminci ve son kolonumda iki, yedi, on altı, yirmi iki, otuz yedi, otuz dokuz, kırk iki, elli sekiz, yetmiş bir ve seksen.
Ben kolonlarımı bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Sizler de içinizden geçen sayıları bir şekilde kuponlarınıza koyabilirsiniz. Ben iki taktiği karıştırmadım kuponlarımda gördüğünüz üzere. Sizler kolonlarınızı yaparken bu son üç haftada çıkmayan sayılardan atıyorum altı yedi tane bu sayılardan koyup onların yanına da son iki haftada çıkmış sayılardan da üç dört tane koyup öyle de kolonlar oluşturabilirsiniz. Artık bundan sonrası biraz daha tabii ki şansa kalıyor. Ben hepinize bol şans diliyorum. İnşallah paraya en çok ihtiyacı olan, en çok borcu derdi olana çıkması dileğiyle diyorum. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.